Peki şey soracağım. Tabii sizin bu kitaba dair de çok fazla soru gelmeye başladı.
Hı hı. Evet.
Biraz da konunun bence anlaşılır olması açısından, çünkü kitabın ismi biraz daha kafa karıştırabilir.
Evet.
Neden bahsettiğini daha güzel anlatalım.
Hı hı.
Şimdi Hurşitname, bu resimli Osmanlı fal kitabı. Siz bu kitabı çevirdiniz ve yayına hazırladınız. Enteresan bir kitap. Hurşitname nedir?
Hurşitname bir fal türü aslında. Bu fal cetvellerinde bazı harfler var. İşte R harfi, şın harfi, bunların hepsinin H harfi bir araya geliyor. Hurşit kelimesi çıkıyor. Bunlar bazen zar atılarak bakılan fallar, bazen kura çekilerek ve bazen peygamber falları olarak geçiyor. Ben şunu söyleyeyim, bu kitap akademik bir çeviri. Yani öyle benim bir yorumum yok içerisinde, bir kitabın çevirisi niteliğinde. Kitap 1580'lerin sonuna, yani 3. Murat'ın oğlunun sünnet düğününün olduğu dönemlere denk geliyor. Bu dönemde bir kıyamet beklentisi var. Kıyametin kopacağı bekleniyor. İnsanlar geleceği merak ediyorlar. Ve Topkapı Sarayı'nda da geleceğin merakıyla ilgili ortaya konulmuş fal kitapları var resimli. Yine 1. Ahmet dönemine tarihleniyor bu kitaplar. Bu kitabın bir kere şeyi belli değil, yazarı belli değil, resmedeni belli değil. Daha çok böyle taşra üslubuna benziyor, bir saray üslubuna değil. Pelin Hanım, burada ben size şöyle bir örnek vereyim. Bu kitap kura çekilerek, sayfa açılarak bakılan bir fal. Sizin falınızda bir kuş çıktı diyelim. Mesela kartal kuşu. Ben senin falına baktım ama diyor at baksın diyor, ata gönderiyor. Bir de at baksın diyor. Sevk ediyor, ata gönderiyor. Ata gittik, at da diyor ki ben senin falına baktım, iyi şeyler gördüm ama en son diyor Musa peygamber sana bir şey söylesin diyor. Ve en sonunda da fala Musa peygamber bakıyor. Evet, burada atı görüyoruz.
Şimdi şu çok enteresan aslında. Osmanlı Devleti hani din üzere yaşayan, daha doğrusu din üzere bir hayat tesis etmeye çalışan ve hani İslam istikametinde yürüyen.
Hı hı, hı hı. Evet.
Şimdi bunu biliyoruz. Şey çok ilginç, yani dönüp bakıldığında tabii ki yani herkes geleceğe dönük bir fikir sahibi olmak ister. Herkes başına hayırlı işlerin gelmesini ister. Bu yüzden de el açar, dua eder. Bu bir gerçek. Ama bir taraftan da mesela böyle kitapların olması biraz kafa karıştırıyor. Siz şimdi bu tabii ki ilmi bir çalışma.
Hı hı.
Çünkü buradaki bahsi geçen kitaplar Süleymaniye Yazma Eserler Kütüphanesi, İstanbul Üniversitesi Kütüphanesi, İstanbul Millet Kütüphanesi, Topkapı Sarayı Müzesi Yazma Eserler, Bursa Yazma Eserler Kütüphanesi, Ankara Milli Kütüphane Yazma Eserler Bölümü ve Anadolu'daki birçok kütüphanede farklı nüshaları mevcut araştırmalar var.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi peki şey değil mi? Yani bu aykırı değil mi? Tuhaf değil mi?
Zaten birkaç soruyla da tuhaf karşılandığını şu şekilde görebiliriz. Ebu Suud Efendi'ye soru sorulmuş. Demişler ki Zeyd-i Müslim peygamber falı deyip fal açtırıyor ve karşılığında akçe alıyor. Helal olur mu? Olmaz demiş, para alınmaz demiş. Ama bir soru daha var. Kur'an'dan tefeyyül etmek, yani Kur'an'dan bir yaprak açıp hayra yormak nedir, nasıl lazım olur? Olur olmaz niyet için Kur'an'dan fal açmayın diyor.
Peki tefeyyül etmek ne oluyor? Yani tefeyyül ama yani bu tam manasıyla bir fal değil, değil mi?
Hayır, evet, hayra yormak.
Yani çünkü hayra yormak başka bir şey.
Hı hı.
Hani günümüzde fal dediğinde başka bir şey. Misal hani en yaygın olanı kahve falıysa bir dönüp baktığında aa için kararmış işte başına neler gelecek bilmem ne aman çok dikkatli ol vesaire.
Hı hı. Evet.
Şimdi bu hayırlı bir laf değil. Hani insanı da zaten içini karartan bir ifade.
Hı hı.
Ama hayra yormak deyince yani buradaki tefeül şey mi?
Rüyaları da hayra yorabiliriz. O da olabilir.
Yani hep böyle olumlu bahsetmek mi?
Olumlu bahsetmek. Yani birbirinize güzel işlerden, güzel konulardan haber verin anlamına geliyor. Burada bir tane örnek vermek istiyorum. Şimdi bizim bu baktığımız eserler arasında Fatih Sultan Mehmet'le ilgili bir örnek vereyim. Fatih Sultan Mehmet Manisa Sarayı'na döndüğünde kendini çok üzgün hissediyor. Hani babasına bıraktı tahtı gitti. Molla Hüsrev ona Kur'an'dan bir yaprak açıyor, tefeyyül ediyor. Diyor ki, cihan bağında şadan olma hemişe, melül olma bu birkaç günlük işe ki azdır müddeti bu dönemin, iyi geldi senin musafta falın. Falın iyi geldi, bu süre kısa sürecek diyor. Yani Kur'an'dan hayra yordukları kelimeler var. Mesela Kur'an'dan rastgele bir sayfa açtınız, elif harfi çıktı. Elif hayırlı bir harftir. Ama zel çıktı. Zel, zelzele. Zelzelenin kökü de zelden gelir. Zel kötü bir faldır.
E tamam, bunu nasıl hayra yoracaksın?
Hı hı. Hayra yoramazsın, o kötü bir fal.
E tamam, şimdi onu demeye çalışıyorum.
Zelzele.
Şimdi burada mesela Ebu Suud Efendi'nin fetva verdiği hani şey yapmayınız işte fal bakmayınız iyi değildir filan neyse işte dine aykırı caiz değil.
Evet. Hı hı. Hı hı.
E peki işte tefeyyül. Tefeyyül hani parayla da yapılacak bir şey değil. Bu zaten bir de günah.
Bir de teşeyyüm var işte. Evet.
Bir de günah. Hani o yüzden diyorum hani bazı şeylerin biz acaba şeyi yanlış mı algılıyoruz? Hani hayra yormak olduğu kesin.
Hı hı.
Orada mesela hayra yormanın çok mümkün olmadığı ifadelerde ne yapıyorlar? Demek ki başka türlü bir yöntem.
Ya çok, evet, çok şey düşünmemek lazım. Mesela adam koyun alacak. Diyor ki ben bu koyunu alayım mı almayayım mı diyor. Kitap açıyor. Zel çıkıyor, diyor ki ben bu hayvanı şimdi almayayım sonra alayım diyor. Yani
Ha, bak burada şey diyor mesela Evliya Çelebi dönemindeki esnafla alakalı olarak hemen her işe çözüm üretmek amaçlı diyor.
hı hı. Hemen anlık fal.
Ha.
Mesela şöyle söyleyeyim size, bu resimli falname nüshalarında bir yaprak açtınız, karşınıza bir resim çıktı. O sizin falınız. Mesela yaprağı açtınız, karşınıza Dabbetül Arz çıktı. Kıyamet alametlerinden birisi. Dabbeyi gördüyseniz mesela evlilik niyetiniz varsa bir süre Onu durdurun anlamına geliyor. Bir başka görüntü, acele etme anlamına geliyor.
Hani acele etme.
Bir başka görüntüye geçersek
Veya mesela şu öyle değil ama yani sen hayatta evlenme falan değil.
değil.
Yani hep böyle hani daha çok düşünerek, hayırlı kısmetinin üzerine daha çok dua ederek falan gibi hareket ediyorlar o zaman.
Günlük iş. Evet, evet.
Tamam, peki bu nedir?
Mars, bu da kötü bir fal.
Ay tövbe estağfurullah.
Evet, Mars, Merih olarak geçiyor.
Bu nedir?
Bir elinde akrep var, bir elinde ateş var. Mesela o elindeki ateş aslında taht. Taht alev almış. Yani senin tahtın bile tehlikede diyor.
Ha.
Tahtın.
İşte buyur bunu o zaman hayra yor. Nasıl olacak o iş?
Padişah savaşa gidecek. Yaprak açıyor. Merih çıktı, Mars çıktı. Taht yanıyor. Diyor ki ben bu savaşa gitmeyeyim, benim tahtım yanıyor. Yani öyle bir yorum yapılabilir. En iyi fal da güneş.
Ha, hayatımızı aydınlatıyor öyle mi?
Güneş. Evet.
Mesela Mevlana'nın Mesnevisi'nden de hayra yordukları oluyormuş.
Evet.
Mesela bundan şey bahsediyor. Gelibolu Mustafa Ali'nin Nusretname adlı eserinde Serdar Lala Mustafa Paşa'nın Mevlana Celaleddin Rumi'nin Mesnevisi'nden özellikle işte bunu okuyarak kendine bir yol buldu. Doğu seferine çıkarken Mevlana türbesine uğradı ve oradan seferin nasıl geçeceğiyle ilgili hayra yormak üzere. Yani evet.
Bunun da görüntüsü var. Onu da gösterelim. Lala Mustafa Paşa Doğu seferine çıkarken Konya Mevlana Türbesi'ne uğruyor.
Ha evet burada.
Kur'an kullanılmıyor sadece, Kur'an-ı Kerim kullanılmıyor. Orada bakıyor Mesnevi var, Mesnevi'den tefeyyül ediyor. Önde Mevlevileri görüyoruz. Arkadaki mezar Mevlana'nın mezarı. Lala Mustafa Paşa açıyor. Yani oradakiler de falı iyi yorumluyorlar. Diyorlar ki bu güzel bir anlam. Doğu seferi güzel geçecek diyorlar ve gerçekten de iyi geçiyor.
Evet, en erken dönemde 16. yüzyıla kadar gidiyor. Tercümeler, derlemeler de var. Bir yüzyıl öncesine gittiğimiz zaman 3. Murat döneminde yine mucizeler, demonoloji, Metaliüs Sade adlı bir nüshadan bahsediliyor.
Sade.
Eser Arapça bir kitap. Paris Bibliothèque Nationale. Bak oralara da işte Paris'e gitmiş bunları.
Gitmiş.
1598'de Sultan 3. Murat'ın kızı Fatma ve Ayşe Sultan'a hediye edilmek üzere hazırlatıldığı söyleniyor. Burada da tabii yine şey var, ondan bir görüntü. Kaydı da 242'de kayıtlıymış. Osman tarafından nakışlanmıştır ibaresi geçiyor. Baş nakkaşlık yapmış, nakkaş Osman olduğu düşünülüyor.
Nakkaş Osman. Tabii burada da şunu anlayacağız ki padişah kitap yazdırmış.
Evet.
Fal kitabı yazdırmış.
Mesela Oxford Üniversitesi'nde de gezegenler, burçlar, kuşağı, harfler, garip yaratıklar şeklinde.
Hı hı.
Ya işte bu Kutadgu Bilig'ten itibaren iyi talih, işte baht, uğur kavramları filan ama şunu da tabii belirtmek lazım.
Geçiyor. Hı hı.
Yani bu işler Karışık işler.
Evet.
Hiç bunlara yaklaşmamak gerekiyor. İşin kötü tarafı bunları suistimal edenler de var.
Var.
Biz de şunu tekrar edelim. Çeşitli kütüphanelerde, yani buradaki maalesef bir takım yazma eserleri alıp götürmüşler. Onların envanterlerine kayıtlar eserler de olmak üzere, bizim kendi bünyemizdeki kitaplar da olmak üzere nerede bu manada bir çalışma yapılmış onun bilgisi var bu kitabın içinde. Yani başkaca bir şey düşünülmesin, bunu da belirtelim.
Tabii.
Yanlış anlaşılmasın. Bir de gaybı bir tek Allah bilir. Hani bunları da karıştırmamakta fayda var.
Bütün falnamelerin girişinde gaybı yalnızca Allah bilir yazıyor. Biz de bu kitabı yazarken öyle başladık.
Evet.
Yani bu bir çeviri, dönem çevirisi. Bunlar var. Kütüphanelerde bunlar kayıtlı ve bunları da yayınlamak, açıklamak gerekirse nüshaları da açıklayabiliriz.
Evet, bir de piyasada da bir sürü palavra var. Hani o palavralara da çok itibar etmemek gerekiyor.
Tabii.